Selam. Bugün sizlere matematikle nasıl savaşacağınızı, sizin sorduğunuz sorular üzerinden birkaç tüyoyla anlatacağım. O zaman başlayalım. Sorduğunuz soruları buraya not aldım. Böyle onlar üzerinden de giderek sizinle birlikte birkaç dakikalık samimi bir konuşma yaparız diye düşündüm. En çok gelen soru matematik stresimizi nasıl azaltabiliriz? Ben çok stres yapıyorum. Matematiğe geçince hiçbir şekilde soruları çözemiyorum. Soruları gözüm bile görmüyor diyen arkadaşlarımız oldu. Bunun için şöyle başlayabilirim. Aslında matematik herkesin dediği kadar zor bir ders gerçekten değil. Yani hani o yaptı da böyle söylüyor falan demeyin. Gerçekten o kadar zor değil. Sadece matematiği nasıl çözebileceğinizi, nasıl soruları anlayabileceğinizi biraz daha kafanızda netleştirmeniz gerekiyor. Matematiğe öncelikle çok rahat bir kafayla oturmanız gerekiyor. Yani kafanızı boşaltmanız, o gereksiz düşüncelerden kurtulmanız, stresinizi birazcık olsa kendi kendinize azaltabilirsiniz. Bunları göstereceğim şimdi. Matematiğe başladığınız zaman böyle bir düşünün kendi kendinize. Aslında o gerçekten sizin kafanızda büyüttüğünüz kadar zor bir ders değil. Soruyu kendi kendine parçalara ayırdığınız zaman, aradaki öğeleri daha iyi anladığınız zaman zaten kendi kendinize sorunun ne kadar kolay olduğunu ve sizin bu kadar zaman boyunca boşu boşuna stres yaptığınızı göreceksiniz. Bazen karşınıza gerçekten zor matematik soruları çıkabiliyor. Bana da çok çıktı. Çünkü LGS soruları olsun, MEB'in yayınladığı sorular olsun, gerçekten çok da kolay sorular değil. Oturup böyle güzel bir şekilde anlamadığınız sürece çözemeyecek sorular çıkabiliyor karşınıza. Ama siz bunları da gayet güzel bir şekilde oturacaksınız, kafanızı boşaltacaksınız, soruları yavaş yavaş parçalarına ayıracaksınız ve çözeceksiniz. En sonunda gerçekten bir süre sonra kendinize baktığınız zaman ben ne kadar büyük bir ilerleme kaydetmişim. Aslında ilk başta yapamadığım şeyleri şu an ne kadar rahat bir şekilde yapabiliyorum. Bunu çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Sonra yine çok oluyor. Sen hiç bunalmadın mı? Sen hiç bırakmak istemedin mi? Çok istedim. Sonuç olarak kimi Ağustos ayında, kimi Eylül ayında başlıyor bu maratonu ve çok uzun bir süre boyunca her gün oturuyorsunuz, ders çalışıyorsunuz, test çözüyorsunuz. Kimse ders çalışmayı sevdiğini düşünmüyorum. Yani herkes oturup böyle inanılmaz bir şevkle ders çalışmıyor. Ama hepimizin hedefleri var, hırsları var. O hedefe gittiğinizi düşünerek bir adım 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 düşünerek kendinizi ders çalışmaya oturursanız çok daha rahat bir şekilde çözeceksiniz soruları. Herkesin böyle düşük hissettiği, soru çözmek istemediği, ya ben bunu niye yapıyorum ki, zaten hiçbir şeye yaramayacak dediği zamanlar çok oluyor. Böyle zamanlarda biraz kendi kendinize inzivaya çekilin, bir iç sesinizi dinleyin, yapmak istediğiniz şeyleri yapın. Kendinizi böyle inanılmaz bir şekilde piliniz bitene kadar bunaltmayın. Ama bu dinlenme sürecini de tabii dersten bir kaçış olarak görmemeye ve zamanı geldiğinde derse geri dönmeye de dikkat edin.
Aslında bana iki tane birbirine çok benzer soru geldi. Ben de bunları biraz birbirleriyle harmanlayarak size o şekilde sunmaya karar verdim. Birincisi, matematik sorularını nasıl daha iyi anlarız? İkinci gelen soru da matematik nasıl tekniklerle çözülmeli? Soruyu çözerken neye dikkat edilmeli? Bu sorular biraz çok geldiği için bu ikisini birlikte anlatmaya karar verdim. Öncelikle matematik sorularını aynı Türkçe sorularını çözdüğünüz gibi kademe kademe çözmeniz gerekiyor. Yani önce soruya bakıyorsunuz. O iki satırlık yerin sizden ne istediğini anlıyorsunuz. Aynı Türkçe paragraf sorusu çözer gibi. Sonra o MEB'in LGS için verdiği inanılmaz karmaşık görünen hikaye kısmına geçiyorsunuz. Aslında soruyu ilk defa okuduğunuzda, böyle bir baktığınızda ve tekrar hikayeye döndüğünüz zaman o hikayenin aslında ne kadar gereksiz detaylarla dolu olduğunu ve soruyu okuduğunuz zaman sizin o detayların çoğunu kafanızda yok sayabileceğinizi ve kalan size gerçekten ihtiyacınız olan kemik kısmıyla ilgilenebileceğinizi anlıyorsunuz. Şu şekilde. Öncelikle soruyu okudunuz. Bir güzel bir şekilde soruyu okudunuz. Sonra yukarıdaki hikaye kısmına geçtiniz. Hikaye kısmına geçtiğiniz zaman bunu bir güzelce ayırıyorsunuz. O Ahmet diyecek, Mehmet diyecek, Mehmet'in evi diyecek, onun arabası diyecek, onun çocuğu diyecek. Bu bütün gereksiz detayları ayırıp aslında sizin ilgileneceğiniz sayı kısmıyla temasa geçebileceksiniz. Bir denemedesiniz, soruyu okudunuz, paragraftan önce soruyu okudunuz ama hala soruyu bir şekilde anlamıyorsunuz. Hiç dert etmeyin. Bunu gayet normal bir şekilde geçebilirsiniz. Yapabileceğiniz daha kolay soruları yapın. Sonra zamanınız kalırsa, çoğu zaman da zaten zamanınız kalıyordur. O yapamadığınız soruya bir daha dönün. Gerçekten o ilk başladığınızdaki matematikteki stresle bütün matematiği bitirdikten sonra soruya döndüğünüz andaki kafanız çok farklı olduğu için soruyu çok daha rahat bir şekilde, çok daha boş bir kafayla çözebilirsiniz. Evde test ve soru çözdüğünüz zaman ödev yaparken yapamadığınız sorular olabilir, çok fazla yanlışınız çıkabilir. Yanlışlarınızdaki noktaları bulmaya çalışın. Bakın nereyi yanlış yaptınız? Mesela bir örüntü sorusunda soruyu anlayamadığınız için mi yanlış yaptınız? Veya grafik sorusunda grafiği anlayamadığınız için mi yanlış yaptınız? Bunlara bir bakın. Sizin sürekli yaptığınız yanlışlar tekrar mı ediyor? Yoksa siz her seferinde farklı bir yanlış mı yapıyorsunuz? Bunu anladığınız zaman ve yanlışlarınızın üzerine gittiğiniz zaman onları çok daha rahat bir şekilde azaltırsınız ve neyi yanlış yaptığınızı bildiğinizden dolayı çalışacağınız konular da çok güzel bir şekilde kısıtlanır ve siz zamanınızı çok daha verimli kullanmış olursunuz. Yani sizin şöyle söyleyeyim. Siz bir soru çözdünüz ve sizin bir test çözdüğünüzde mesela 10 sorudan 4 yanlışınız çıktı. Böyle kendinizi denizlere atar gibi üzülmenize gerek yok. Bir düşünün, bir bakın. Bunu bu yüzden yanlış yapmışım, bunu bu yüzden yanlış yapmışım. Neden yanlış yaptığınızı anlamadığınız sorular da olabilir. Çok normal. Çünkü sorular çok uzun ve gerçekten meşakkatli. Bunu öğretmenlerinize ya da kurs öğretmeniniz varsa o tarafa doğru atıp Onlardan bir cevap bekleyebilirsiniz. Aynı zamanda öğretmenlerinizden cevap geldiğiniz zaman soruyu zaten %90 anlamış olacaksınız. Hangi konularda yanlış yaptığınızı da belirleyip bunu isterseniz bir deftere yazabilirsiniz. Bu konuyu yanlış yaptım, bunu çalışacağım, bunu çalışacağım. Yanlış yaptığınız soruları kesip bir dosyada biriktirebilirsiniz. Veya yanlış yaptığınız soruları böyle bir deftere yapıştırıp kendinize yanlış defteri yapabilirsiniz. Dönüp dönüp yanlış yaptığınız soruları bir kere, iki kere, üç kere çözmek LGS'deki başarı oranınızı gerçekten çok büyük bir ölçüde arttıracak. Dördüncü sorumuz hangi dersten başlanmalı? Aslında bunun tam olarak net bir cevabı yok. Sizin için hangisi işe yarıyorsa ondan başlamanız çok daha yararlı olacaktır. Benim için kendi deneyimlerime dayanarak ve benim için işe yarayana bakarak ben matematikten başlamayı tercih ediyorum. Çünkü daha önce de dediğim gibi matematik aynı Türkçe gibi ferah, temiz, böyle güzel, sakin bir akıl hali gerektiren bir ders. Yani aynı paragraf sorusu çözer gibi yine böyle uzun uzun hikayeler, uzun uzun sorular olduğundan dolayı fene kıyasla matematikte böyle biraz daha kendinizi verip başlamanız gerekiyor. O sayısala başlamanın verdiği enerjiyi direkt olarak matematiğe akıtmanız gerekiyor. Bu yüzden matematikle ilk başladığınız zaman sorulara böyle biraz zorlansanız bile ilk başta sonra açılıyorsunuz ve fene çok daha güzel bir şekilde geçebiliyorsunuz. Aynı zamanda o gerçekten enerjinizi de matematiğe harcamış olduğunuz için çok daha az yanlışlı, az böyle daha net bir şekilde sonuç çıkartabiliyorsunuz. Bir de bunun şöyle bir tarafı var. Diyelim 80 dakika veriyorlar size. Siz o gün fende çok zorlandınız. Fenden başlayanlar için söylüyorum. Fende çok zorlandınız ve fende 30-35 dakika kadar zaman harcadınız. Fende 35 dakika harcayıp feni bitirdikten sonra matematiğe geçince kalan 35-40 dakika gibi bir süre kalabilir size. Hatta belki biraz daha fazla süre harcadığınızı düşünürsek 30 dakika gibi bir süre kalır size. 30 dakikada matematiği bitirememe gibi bir olasılığınız var. Yani bu biraz riskli bir olasılık. O yüzden ben biraz bunu da düşünüyorum. Matematikten başladığınız zaman ve 40 dakikayı, 45 dakikayı ya da 35 dakikayı matematiğe ayırdığınız zaman fene geçtiğinizde kalan 20-25 dakikayı fene harcayıp feni sorunsuz bir şekilde bitirme olasılığınız çok yüksek. Ama aynı şey tam tersi şekilde fenden başlayıp matematiğe geçtiğiniz zaman matematik sorularının belki fenden birazcık daha zor olmasını verdiği etkiyle sizi zora sokabilir ve biraz stres olabilirsiniz. Bunu önlemek için ben matematikten başlamayı öneriyorum.
Kaç soru çözülmeli acaba? Acaba kaç soru?
Bu sorunun gerçekten en azından benim için net bir cevabı yok. Bir önceki soruda nasıl net bir cevap yok dediğim gibi bunda da net bir cevap yok.
Benim hiç matematik çözmediğim günde oldu. Oturup saatlerce matematik çözdüğüm <laughs> günde oldu. Gerçekten sizin o günkü modunuza göre çok değişen bir şey. Ama şöyle bir olay var gerçekten. Mesela yayın ismi vermeden söyleyeceğim. Sizin işlem olarak çözdüğünüz kısa kısa sorulardan 100 tane çözmekle uzun paragraf sorularından 30 tane 40 tane çözmek arasında gerçekten çok fark var. Yani bunu tam olarak şimdi mesela işlem sorularından 100 tane çözdüm. O zaman paragraflı sorulardan 25 tane çözsem buna eşitlenir. Yani böyle düşünmek gibi bir lüksümüz yok. Gerçekten bu ikisi çok farklı kategoride olan sorular. Ben şunu öneriyorum. Sanki o işlemli soruları siz konuyu öğrendikten hemen sonra konu pekiştirmeniz için gelmiş gibi o şekilde çözmeniz. Ondan sonra konuyu belli bir düzeye kadar anladıktan sonra ve artık böyle içinizden de tamam ben artık gerçekten LGS benzeri yeni nesil sorulara geçebilirim dediğiniz zaman yeni nesil sorulara geçmenizde fayda var. Çünkü konu anlatımından sonra direkt soruya geçseniz bile o konunun sorusunu daha önce hiç görmediğiniz için bir anda böyle bünyeniz bir afallıyor ve gerçekten ne yapacağınızı bilemeyebiliyorsunuz. Ama önce oturup konuyu öğrendikten sonra kısa kısa böyle konuyu hafif hafif pekiştiren sorular çözmek. Ondan sonra yeni nesil LGS ile alakalı böyle biraz daha zor sorular çözmek sizin için daha faydalı olacaktır. Altıncı ve son sorumuz, konu anlatımı dinlenmeli mi veya konu tekrarı yapılmalı mı? Şu şekilde, konu tekrarı tabii ki yapılmalı. Çünkü bir kere, iki kere, üç kere öğrendikten sonra bile bazı konuların bazı yerlerini hatırlamayabiliriz. Sonuç olarak bu bizim insan beyninin doğası. Bazı şeyleri unutmamız kolay oluyor. Hele de böyle bazen sıkılmışsak falan kafamıza bazı şeyler hemen gelmeyebiliyor. Bu durumda hiç bunalmamamız gerekiyor. Hemen oturup not tuttuğunuz veya notlarınızı aldığınız herhangi bir şeyi açarak onu bir baştan sona bir okuyun. Bir böyle özümseyin. Kendinizi ondan sonra teste verin. Mesela fen testi çözdükten ya da matematik testi çözmeden hemen önce ya da belki biraz sonra yanlışlarınızı gördükten sonra bir açın, bir bakın. Konu tekrarını okuduktan ve ondan sonra yaptıktan sonra aslında yanlışlarınızın ne kadar azaldığını göreceksiniz. Böylece hem kendinize konuyu hatırlatmış oluyorsunuz hem de sonradan unutmayı engellemiş oluyorsunuz. Bir taşla iki kuş vurmuş oluyorsunuz kısaca. Umarım sorularınıza doğru ve güzel bir şekilde cevap verebilmişimdir. Aklınıza takılan, aklınızda kalan bir şey varsa Instagram hesabımdan bana sorabilirsiniz. Çekmemi istediğiniz bir video varsa da aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Hoşçakalın.